Şimdi zayıflama ürünümüz var bir tane SlimStyle dediğimiz. Bunun içerisinde de guarana, Garcinia gambia, yeşil çay, zencefil, spirulina, palmitol tripeptit ve L-karnitin vardır. Burada asıl önemli olan 3-4 madde var. Bunların hepsi yağ yakma ile ilgilidir. Şöyle baktığımızda guarana yağ yakımını sağlar. Yani tripeptitlerin, aldığımız yağların ve depodaki yağların yakmasını sağlar. Garcinia cambogia bu karaciğer ve dokularda aldığımız şekerin yağ olarak depolanmasını engeller. Yani şekerin parçalanıp enerji olarak kullanılmasını sağlar. Yeşil çay antioksidandır. Zencefil mide bağırsak sistemini çalıştırır. Yani metabolizmayı hızlandırır. Asıl önemli şeyi odur. Özellikle solunum sistemi üzerinde zencefil son derece etkilidir. Öksürüklerde zencefili toz haline getirip alabilirsiniz ya da küp suyunu içebilirsiniz. Son derece etkilidir. Spirulina güçlü bir antioksidan, özellikle kolesterol metabolizmasında etkilidir. L-karnitin ise palmitol tripeptit deri yenilenmesinde önemli bir maddedir. L-karnitin ise yağ yakar. En önemli özelliği L-karnitin yağ yakar. Spor öncesi özellikle L-karnitin alırsanız sporda daha çok yağ yakarsınız. Bir aylık tedavi dozu vardır. Günde bir tane yapıştırıyoruz.